İyi akşamlar. Dünya siyasetini, dünyadaki gelişmeleri en çok etkileyen unsurlardan bir tanesi de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık seçimidir. Beyaz Saray'da kimin oturduğu çoğu kez olayları etkiler. Türkiye'yi de etkiler, Kamboçya'yı da etkiler, Meksika'yı da etkiler, her yeri etkiler. Bu nedenle seçimleri bütün dünya yakından takip eder. Seçimlere, Amerika seçimlerine, 2024 başkanlık seçimlerine şunun şurasında bir yıldan daha az bir süre kaldı. Bir yıldan daha az bir süre. Önümüzdeki yıl Kasım ayında seçimler yapılacak ve Amerika başkanlığı seçecek. Yeni başkan da 20 Ocak 2025'te, yani seçimlerden 2-2,5 ay gibi bir süre sonra yemin ederek görevine başlayacak. Şu anki başkan Biden, Joe Biden 81 yaşında. 81 yaşında ve 82'ye girecek. Özür dilerim, 80 yaşında, önümüzdeki ay 81 yaşında olacak. Eğer başkan seçilirse, yeniden başkan seçilirse 82 yaşında başkan olacak. Görevi bıraktığında 85 yaşında, 86 yaşına merdiven dayamış olacak. Yani bu gerçekten çok olağanüstü yüksek bir yaş, bir başkanlık, devlet başkanlığı görevi için. Ha gerçi diyeceksiniz rakibi kaç yaşında? Rakibi de 77 yaşında. 77 ve önümüzdeki yıl seçilirse 78 yaşında ikinci kez başkan olmuş olacak. Görev bıraktığında 82 olacak. Ama tabii Biden'la Trump'ı karşılaştırdığınızda aralarında yine bir yaş farkı var. 3 yaş gibi bir fark var. 3-4 yaşa yakın bir fark var. Ama daha önemlisi Trump oldukça diri görünüyor. Yani adam uçuyor, kaçıyor, koşuyor. Çapkınlık falan, en azından ağzıyla çapkınlık yapıyor. Efendime söyleyeyim. Yani Biden ise düz yolda bile yürümekte zorlanıyor gibi bir izlenim bırakıyor. Sendeliyor, yere kapaklanıyor. Efendim konuşuyor, konuşurken birdenbire duruyor, boşluğa bakıyor. Yani <clears throat> yaşlılığın getirdiği pek çok rahatsızlığı üzerinde gösteriyor. Bu nedenle Amerikan seçmeni Biden'ı yeniden başkan aslında görmek istemiyor. Demokratlar bile bu konuda çok tereddütlü. Yani Demokrat Parti üyeleri bile <coughs> Biden'ı yeniden aslına bakarsanız başkan görmek istemiyor. Keşke başka biri olsa. En son New York Times 5 eyalette yapılan bir anketin sonuçlarını yayınladı. Bu 5 eyalet çok önemli. Şundan dolayı önemli. Amerika'nın diğer eyaletlerinde genelde kimin kazanacağını az çok biliyoruz. Genelde biliyoruz.
Ne bileyim mesela Kaliforniya demokratların kalesidir mesela. Bunun gibi bazı yerler cumhuriyetçi, bazı yerler ise demokrat kalesi olarak biliniyor. Ama 5 tane eyalet var ki bunlar salıncak eyalet olarak geçiyor. Değişken yani. Bir orada bir orada olabiliyor. Bunlardan bir tanesi Arizona, bir tanesi Georgia, bir tanesi Michigan, biri Nevada, biri de Pennsylvania. Bu 5 eyaleti kazanan seçimi genelde kazanıyor. Ortada çünkü bunlar. İşte New York Times'ın en son yayınladığı ankete göre Trump bu 5 eyaleti birden kazanıyor. 5'ini de kazanıyor. Bu olağanüstü bir panik yarattı demokratlar arasında. Çünkü anket sonuçlarına bakıldığında Trump yeniden başkan oluyor. Trump geliyor. Adam gümbür gümbür geliyor. Yani işin açıkçası Trump aleyhine pek çok şey var. Yani 1, 2, 3, 5 değil. Trump tam bir demagog. Yalan üstüne yalan sıralayabiliyor. Yani bir dakika içerisinde 3-5 tane yalanı arka arkaya dizebiliyor. Küstah bir adam. Demokrasiyi, kuralları, sistemi hepsini hafife alıyor. Yukarıdan bakıyor, küçümsüyor. Özellikle elitleri küçümsüyor. Ama seçmen ona hayran. Seçmeni ikna etmeyi başarıyor. İster yalanla, ister doğru söyleyerek seçmenini ikna ediyor. Hakkında tam 91 suçlama var Trump'ın. 91 suçlama. Mahkeme mahkeme geziyor. Ama seçmen diyor ki bunlar diyor gerçek mahkemeler değil diyor. Yani Trump diyor başkan olacak. Onun başkanlığının önünü kesmek için yapıyorlar bunu. İnanmıyorum diyor, ciddiye almıyorum diyor. Enteresan bir hayran kitlesi var. Dünyanın en zengin adamlarından biri ama yani fakir, fukara, işçi, küçük memur insanlar buna yardım gönderiyorlar. Sana mahkeme açtılar, yardıma ihtiyacın vardır diye. <laughs> Adam mahkemeye özel uçağıyla geliyor ama fakir fukara grup bunu parasıyla da destekliyor. Her şekilde destekliyor. Trump geliyor. Hani bir aksilik olmazsa, bir tuhaflık olmazsa, Biden karşısında olursa Trump geliyor. O yüzden demokratlar diyor ki Trump Allah aşkına çekil. Çünkü mevcut başkanın karşısında birinin aday olması çok zor. Amerika bir gelenekler ülkesi ve demokratlarda kimse onun karşısında rakip olarak kolay kolay çıkamıyor. Öyle bir gelenekleri yok. Ama Biden çekilirse, ya ben artık bırakayım da gençler yapsın bu işi derse o zaman olabilir. Ama Biden müthiş kararlı görünüyor. Müthiş kararlı görünüyor. Biden'ı destekleme oranlarında ciddi düşüş var. 40'ın bile altına indi. Yani 40 puanın bile %40'ın bile altına indi ki bu rakam 60'lara yakındı. Yani seçildiği zaman 60'lara yakındı. Şu anda müthiş bir düşüş yaşıyor. Bugün sandık olsun Trump kazanır.
Peki neden? Birinci sebep yaşlı. Eli titriyor, kolu titriyor, yürüyemiyor vesaire vesaire. Kimse onun başkanlıkta devam etmesini istemiyor. İkincisi ekonomi. Ekonomi düzeliyor aslında. Yani Avrupa ile kıyasladığınızda düzeliyor. Ama şöyle bir sorun var. Yani Elon Musk için düzeliyor. Amazon için düzeliyor. Ne bileyim Google için düzeliyor. Büyük firmalar için gerçekten çok iyi bir düzelme seviyesini yakaladı Amerika. Alt tabaka içinde belki bir düzelme var. İstihdamda ciddi bir artış var. Yani o rakamlara mesela Fransa sahibi olsa Fransa belki göbek atar. Ya çok mutlu olur ama Amerika için özellikle alım gücündeki düşüklük Amerikalıları çok olumsuz etkiliyor. Fiyatlar yükseliyor, rakamlar yükseliyor, maaş da artıyor görünüyor ama 10 yıl önce aldığınız şeyleri o maaşla alamıyorsunuz. O maaşla alamıyorsunuz. Ve insanlar fakirleştiklerini hissediyorlar. Bu da bir neden. Üçüncü bir neden, dış politikada Biden çok berbat bir karneye sahip. Çok kötü bir liderlik sergiliyor. Afganistan'dan öyle bir çıkış yaptı ki yani inanılmaz. Uçakların kanatlarında insanlar böyle teker aralarında öldüler. Apar topar. Yani niye ya? Acelen ne senin? Tamam, teslim edeceksen et. Milyarlarca dolarlık silahı bıraktılar geride, mühimmatı bıraktılar. Tam bir keşmekeş. Bütün dünyanın diline düştüler. Amerika'nın da diline düştüler. Biden orada belki 10 puan kaybetti. Ya diyeceksiniz ki Afganistan'dan çekilme yani bu kadar mı önemli iç siyaset için? Ya bu görüntü, liderlik. Hani aslan yattığı yerden belli olur hesabı. Bir başkanın da başkanlığını nerede görürsünüz? Böyle işte önemli itibar veya rezillik gösteren sembollerde görürsünüz. Afganistan'da hem Amerika hem Biden adeta gömüldü. O zihinlere kazındı. Şimdi son bir yılın olaylarına baktığımız zaman da Biden'a yapılan en büyük eleştiriler arasında Ukrayna Savaşı var. Ukrayna Savaşı'nı çok kötü yönetiyor noktasına doğru gidiyor. Aslına bakarsanız Amerikan askerini kullanmadan Ukraynalı askerler ölerek onların ölümüyle Amerika'nın güvenliğini sağladı. Bütün Avrupa'yı peşine taktı. NATO'yu yeniden canlandırdı. Batı ittifakını yeniden kuvvetli bir hale getirdi. Evet, bunlar hep başarı, başarı, başarı. Amerika yeniden Batı'nın lideri oldu. Ama son gelinen noktada ne oldu? Ukrayna'ya para gönderemiyorlar. Silah gönderemiyorlar. Kongrede Cumhuriyetçiler, Temsilciler Meclisi'nde biliyorsunuz sayıları daha fazla. Başkan da Johnson onlardan. Ukrayna'ya para göndermiyor Temsilciler Meclisi. Şu anda tıkandı kaldı. İsrail'e para çıkardılar, Ukrayna'ya çıkarmadılar.
Ukraynalılar başladı konuşmaya. Zelenski yardımcısı falan. Ya dedi para silah gönderemiyorsanız, efendim hibe gönderemiyorsanız bari bize borç verin dedi. Biz size sonra ödeyelim. Nasıl ödeyecekse o da ayrı bir muamma. Ukrayna cephesi perişan. Eğer Ukrayna cephesi bu Biden'ın, bakıyorsunuz Biden işte elleri titreyerek kongreye hitap ediyor. Ya verin bu paraları. Temsilciler Meclisi de vermiyor. Eğer gerçekten vermezlerse ki eğer Trump'la da bu işin bir bağlantısı varsa vermeyebilirler. Sırf Biden rezil olsun diye. Tabii sırf onun için değil. Ukrayna davasına inanmıyor bu insanlar. Cumhuriyetçilerin büyük bir kısmı Ukrayna'ya bizim vergi mükellefinin parasını gönderemezsin diyor. Ama bir de bu işin bir getirisi daha var. Biden rezil olabilir burada. Ukrayna cephesi çökerse bütün fatura Biden'a kesilir. Cumhuriyetçilere kesilmez. Çok kötü bir liderlik sergiliyor. Aynı berbat liderliği İsrail meselesinde de sergiliyor. Yani İsrail'e full destek, böyle Amerika tarihinde görülmedik bir ölçüsüzlükte, orantısızlıkta full destek veriyorlar. Dışişleri Bakanı gidiyor İsrail'e, diyor ki ben bir Yahudi olarak buradayım. Ya sen Amerika'nın Dışişleri Bakanısın. Bir de Müslüman dünya var. Onların tepkisi var. Amerika'da Müslümanların sayısı da Yahudilerin sayısına yaklaştı. Nitekim Michigan'da Biden'ın anketlerde geride çıkmasının nedeni Müslüman seçmen. Michigan seçmenleri içerisinde Müslümanların hatırı sayılır bir payı var. Hatırı sayılır bir payı var. Onları sen kale almak zorundasın. Ve gerçekten rezil bir liderlik sergiliyor Amerika Gazze'de. Binlerce insan ölüyor. Ondan sonra İsrail bir etnik temizlik yapıyor. Hani bundan Yahudiler de mutlu değil. Amerika'daki Yahudiler de mutlu değil. Yani günün sonunda çıkan manzara öyle temiz bir manzara değil. İsrail'in güvenliğini sağlayıp sağlamadığı da belli değil. Yani bir büyük Orta Doğu Savaşı, bir büyük dünya savaşı söz konusu. Kapıda bekliyor. Ve Biden ne yapıyor? Gidiyor Netanyahu'ya sarılıyor. Dışişleri Bakanı 3 kere gidiyor, ortalarda dolanıyor böyle bir çaresizlik içinde. Ateşkes istemiyoruz, Hamas yeniden işte güçlenebilir. Hamas nasıl güçlenecek yeniden? Kuşatmışsın etrafını. Yeniden toparlanabilir. Ya bu turp mu, armut mu, elma mı sulayınca büyüyecek? O kadar bombalamışsın. Hamas nasıl yeniden güçlenecek? Dışarıdan bir şey girmeyince nasıl güçlenecek?
Yani ciddi bir ikna etme sorunu var Biden'ın. Biden'ın çok zayıf bir başkanlık sergilediğini görüyoruz. Ve Biden'ın oylarındaki düşüşte dış politikadaki bu çizdiği zayıf liderlik çok büyük rol oynuyor. Yaşı çok yaşlı. Efendim, ekonomide fakirlik hissi. Üçüncüsü de dış politikada çizdiği manzara. Trump'a baktığımızda Trump geliyor, hazır olun dedik, değil mi? Trump geliyor, hazır olun. Trump tamamen şeylere dönük oynuyor. Böyle vitrinlere dönük oynuyor. İşçilere diyor ki fabrikalar geri gelecek buraya diyor. Burada çalışılacak, istihdam artacak, patlayacak. Bizim de çok büyük ticaret açığımız var. Bu Biden demokratlar diyor, büyüttüler diyor. Hep ithalat yapıyorlar, ihracat yapamıyoruz. Çinli'nin malını kullanıyoruz, Avrupalı'nın malını kullanıyoruz. Ben bunları kapatacağım diyor. %10'a çıkaracağım vergileri, gümrük vergilerini. Duvar öreceğim diyor. Burada üretilecek. Amerikan malı kullanacağız. Amerikan arabası kullanacağız. Bunlar işçilerin hoşuna gidiyor. Garip gurebanın, hani tabiri caizse Amerika'da garip ve gureba var mı bilmiyorum da. Onların hoşuna gidiyor. Yeniden iş sahibi olacaklarını veyahut da daha iyi bir iş sahibi olacaklarını düşünüyorlar. <laughs> Oysa ki manzaraya bakın, Trump başkanlık yaptı. O dönemde ticaret açığı Amerika'nın büyüdü, küçülmedi. Daha büyük hale geldi. İkincisi, duvarları kapatırsa Amerika fiyatlar artar, maliyet artar. Aynı malı daha pahalı. Bunu Çin'de üretirsen 1 dolar, Amerika'da üretirsen 10 dolar. Bu 10 dolara kim verecek? Tüketici ödeyecek. Bu o kadar basit değil. Ama basit konuşunca işçinin, seçmenin kulağına güzel geliyor bunlar. Nitekim şu anda gençler arasında bile demokrat oylar düştü, eşitlendi. Trump gençlerin de oylarını almaya başladı. Hatta hatta siyahilerin oylarını almaya başladı. %25'i buldu. Her 4 siyahiden biri Trump'a oy verir noktaya geldi son anketlere göre. Enteresan değil mi? Göçmenleri durduracağım diyor. Meksika'ya duvar yapacağım diyor. Müslüman ülkelere vize uygulayacağım diyor. Vize uygulayacağım diyor. Anayasa Mahkemesi'nden dönmüştü biliyorsunuz, Supreme Court'tan. Vize uygulayacağım diyor. Tabii bunlar bizi de etkiler. Yani %10 vergi dediğiniz zaman gümrük vergilerinin yükselmesi, mesela Türkiye bir çelik konusunda gümrük vergisi biliyorsunuz kondu. Sonra o yine şeyden döndü ama olan oldu. Türkiye çelik ihracatında sıkıntı yaşadı o döneme bakıldığı zaman. Trump'ın dış siyasete, dünyaya dönük en önemli etkisi ise herhalde Rusya ve Çin konusunda olacak.
Trump Rusya'yı, yani Rusya yanlısı bir başkan olarak biliniyor. Bu da enteresandır. Yani Amerikan tarihinde Rusya yanlısı başka kim var bilmiyorum. Rusya yanlısı bir başkan biliniyor. Ukrayna'ya para kesilir ise, Amerika Ukrayna'ya para göndermez ise Ukrayna cephesi büyük ihtimalle çöker. Ukrayna cephesi çökmekle kalmaz. Aynı zamanda Avrupa-Amerika ittifakı da eski sıkıntılı günlerine döner. Yani bir dağınıklık ortaya çıkar. Ve Rusya'nın, yani <coughs> Putin'in bunu değerlendireceğini düşünüyorum. Yani Ukrayna'da alacağını alır, Amerika'yı da çok fazla üzmez. Ama dediğim gibi olan Avrupa İttifakı'nın olur. Hatta ve hatta buraya not alalım. Eğer Trump seçilirse, Rusya'ya istediklerini verir ise Rusya Çin'den ayrılıp Batı'ya da yanaşabilir mi? Yanaşabilir. Enteresan günler, enteresan gelişmeler bizleri bekliyor. Çünkü Trump çok aşırı düzeyde Çin karşıtı bir söylem kullanıyor. Eğer bu söylemin gereğini yaparsa Çin'e karşı Çin-Amerika ilişkileri gerilir. Gerilmeye daha da devam eder ki Biden döneminde bile biliyorsunuz gergin. Çok ciddi sıkıntılar olabilir. İşte o ortamda Amerika Rusya'yı yanına alabilirse, ki Cumhuriyetçilerin bazıları bunu düşünüyor, Rusya, Amerika, Avrupa İttifakı'na doğru kayabilir mi? Şu andan baktığınızda çok saçma gelebilir. Putin'e sorsanız gülebilir. Ama hayat da böyle bir şey işte. Hayat da böyle bir şey. Dediğim gibi Biden gidici görünüyor. Zaten şu haliyle bile başkanlık ne kadar yapabiliyor? Biraz tartışmaya açık. İnsanlar sorguluyorlar ne kadar başkanlık yapabildiğini. Seçim olursa da şu anki dengeler devam ederse Biden'ın kaybetme, Trump'ın kazanma ihtimali oldukça yüksek. Bu akşamlık bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.